Unutulmuş Frekanslar iki. Her şey, radyo dalgalarında çalınan eski bir İngiliz halk şarkısıyla başladı. İlk başta şaka gibi geldi ama sonra o kadın sesi duyuldu. Soğuk, hissiz ve kusursuz telaffuzda. dört, beş, iki, dokuz, dokuz, sekiz. Birileri bu mesajları çözebiliyordu. Ama bizden biri değillerdi. Yayın İngiltere'den, Kıbrıs'taki bir İngiliz üssüne bağlı olduğu düşünülüyordu. Frekans bir dört sıfır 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 K H Z, bin dokuz yüz yetmişlerin sonundan iki bin sekize kadar devam etti. Her yayında önce o şarkı çaldı. Ardından sayı dizileri başladı. Bu bir eğlence programı değildi. Bu bir emir zinciriydi ve hedefte bizden olmayan biri vardı. Uzmanlar bu tür yayınlara diyor. Soğuk Savaş döneminden kalma, şifreli mesajların en sessiz hali. Ama bu yayın farklıydı. Kadının sesi robot gibiydi. Her kelime aynı, aynı vurguda. Sanki bir insan değil, bir makine konuşuyordu. Kimilerine göre bu bir yapay zeka denemesiydi. Kimine göre ise çok daha eski bir şeyin sesi. Bazı radyo amatörleri yayının sonlarına doğru, şarkı sona ererken arka planda garip fısıltılar duyduklarını iddia etti. Kayıtlarda olmayan bir şeyler. Ben buradayım. Onlar bizi dinliyor. Dönmeyecekler. Bu fısıltıların hiçbirine ulaşılamadı. Ama duyanlar hep aynı şeyi söyledi. O kadın sadece sayı okumuyordu. Uyarı veriyordu. iki bin sekizde birdenbire sustu. Frekans bir daha asla açılmadı. Ama bazıları hala o melodiyi duyduğunu söylüyor. Ve sayıların hala birilerini yönlendirdiğini. Bu sadece bir sayı dizisi değil. Bu bilinmeyene gönderilen kodlanmış bir çığlık olabilir. Unutulmuş Frekanslar devam ediyor. Yorum yap, abone ol, kulaklarını açık tut. Burası Yarbogha ve biz bağlantıya geçtik.